Everybody fucking jump!
Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Yiğitcan ve bugün sizlerle beraber yorumlarınızı okuyoruz serisiyle daha karşınızdayım. Bugün yanımda Çağan ve Uğur var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, bugün bomba gibi hazırlandık çünkü artık elli iki abonelik bir aile olduk arkadaşlar. Ha, ve arka yani Uğur.
Ben ve <laughs> biz bu kadar büyüyeceğimizi düşünmüyorduk aslında yani.
Arkadaşlar Uğurlu oyun Uğur da Uğurlu Oyuncu kanalından e, sahibi, kanalının sahibi.
Aynen.
Arkadaşlar e, Uğur'un abone sayıları son günlerde düştü ve dislike alma sayısı büyüdü. Ve çok da görüntülenme gelmiyor artık videolarına. E, onu da hayır, son son
Nasıl gelmiyor lan? üç yüz falan izleniyor.
Onlar değil.
son en sonları.
Ha.
Ee, arkadaşlar e, Uğur'un da kanalına abone olup izlemeyi unutmayınız. Ve arkadaşlar toplam görüntülenme sayımız e, bin beş yüz altmış sekiz arkadaşlar, gerçekten çok teşekkürler. Bu çok iyi bir haber. E, bir de arkadaşlar şu anki açtığım şarkı, birazdan açacağım şarkı Hotel Balkan Remix. Din, isterseniz dinleyebilirsiniz. Hemen geçelim.
Tamam.
Uğraşma.
İstediğini yap.
Evet arkadaşlar, geri döndük. Ee, arkadaşlar bu hangi yorum, hangi videonun altına gelmiş? Söyle Uğur.
Eh.
Uğurlu oyunculuğun katkılarıyla ilk intro. Yani Uğur'un yaptığı intro.
Aynen. Aynen. Uğur'un yaptığı intro arkadaşlar buna gelmiş. <laughs> Arkadaşlar bu ilk ve son intromuz. Bu arada çok amaçlı oyun helal demiş. Teşekkürler. İlk videodan helal aldık. Yuppi bize. Yaren Erdemir.
Ve abonemiz bayağı düşüktü.
Ay abonemiz bayağı.
Yani on abone falandık.
on abone değildik. O kadar bile değildik.
<laughs>
üç, üç falan da.
<laughs> üç falan mı?
Ya da ilk videomuz o. <laughs>
<laughs> Yaren Erdemir.
üç ya da beş falan da yani beş.
Yaren Erdemir.
Bayağı abone kazanmıştık ilk videoda.
Lan bir susun. <laughs> Yaren, Yaren Erdemir güzel intro demiş. Teşekkürler. Ee, Efe Erdemir çok güzel intro. Arasında çok fark var arkadaşlar. Çok güzel intro ile güzel intro arasında acayip derecede fark var.
Dedikleri yeter, dedikleri yeter.
Aynen dedikleri yeter. Ve hepsini beğendik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biz beğeniriz. Evet, hemen diğerine geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi diğer şeye geldik.
Söylesin çok.
Ee, bunun hangi yorumunuz, hangi videonun üzerine gelmiş bu yorumlar?
First Blood bölüm bir Malum Luck adlı First Blood <laughs> bölümüne.
<laughs> First one. Arkadaşlar bu Uğur'la çektiğim, yani kanaldaki ilk oyun videom arkadaşlar. Uğur'la çekmiştim. Konuk oyuncuydu Uğur.
Tabii ilk video olduğu için Malum Luck videonun adı zaten.
Aynen. Ee, biz demişiz ki onuncu abonede video gelecek. O kadar o kadar az abonemiz var arkadaşlar. Yani onuncu abonede video gelecek. Her zaman büyük hedefler kurduk arkadaşlar ve bu şekilde ilerledik. Yaren Erdemir yine aynı kişi. Biraz gecikmeli giriyorsun. Efe Erdemir çok güzel video.
Yalnız ikisinin de soyadı Erdemir. Alem acaba? Zın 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 zın.
Olabilir. İkisi Yaren abisini şey yapmış.
Aynen. Öyle bir şey. Ee, evet. Şimdi diğer videoya geçelim. Diğer videonun yorumuna geçelim.
Diğerlerini ağlama.
Evet arkadaşlar, şimdi geldim. Ee, ne biz demişiz
Geldik.
Geldik.
ki kardeş render programı paralı olmuş ve arkadaşlar Uğur söyle, bu hangi yoruma gelmiş? Hangi videoya gelmiş?
First Blood bölüm iki yaktın beni ben diken. Bu.
Yaktım be. <laughs> Ee, biz demişiz kardeş render programı paralı olmuş. Neden G G? Arkadaşlar Bursa'da az abonem olduğu için ve ben ay Camtasia paralı olduğu için video çekmiyordum. Ee, o yüzden de kötü durumdaydık biraz. Geri kaldık diğerlerinden. Ee, kardeş render programı paralı olmuş demiş. Neden Ege Ege? Vay be, neden Ege Ege? Kesin Enes Batur'undur.
Adam N D N G'den geliyor dağılın.
Aynen. Abi ne zaman video gelecek, bir de Minecraft yanlış yazmış Minecraft ama olsun. Linkini koyar mısın demiş. Arkadaşlar Minecraft biz sevmiyoruz yani Yiğitcan da sevmiyor, ben de sevmiyorum.
Minecraft ben sevmiyorum.
Uğur seviyor mu?
Ya ben böyle hani günde bir kere oyunu açıyorum.
Zaten kaç kere aç. <laughs> e, e, arkadaşlar ben Minecraft sevmediğim için ama eğer çok istiyorsanız çekeriz.
O da var.
Ama biz Minecraft sevmediğimiz için yani şu an çekme gereği duymuyoruz.
Aynen. Bir de Minecraft çekersek öyle Survival Games falan bizden beklemeyin. Şey çekeriz biz böyle Skywars'tur hani kısa videolar.
Aynen. As. Aha.
Çünkü Egg Wars'ı atmak hani bildiğiniz gibi değil.
Aynen. Ee, Yaren Erdemir.
Akşam bilgisayarı bırakıyoruz. Anca.
Yaren Er, yine aynı kişi. Video sık gelsin diyor. Zaten o zaman az video atıyordum. O zaman kaç abonem vardı?
Şimdi günde bir günde bir attığı için şimdi sıkıntımız yok.
on abonem vardı. Aynen.
Ben o zaman bilmiyordum hatta.
Ee, hemen diğerine geçelim.
Benim o zaman bilgisayarım yoktu.
Aynen hemen <laughs> hemen diğerine geçelim. Evet arkadaşlar, bu hangi videonun altına gelmiş söyle Uğur.
Ee, önemli duyuru adlı videonun.
Videonun altına gelmiş. Ee, biz demişiz ki kardeş bunu bana söyleyen sen misin? Ee, çok amaçlı oyun. Video çek. Çekmiyorduk o zaman. Zor sınav haftalarıydı. Zordu. Yaren Erdemir like. Sağ ol. <laughs> Tülay Erdemir sana ne? Neyimiz deme, burada küfür var. yirmi abone olunca diyorsun C S G O yaz tatiline gelecek diyorsun ve daha on abonesin. Yavaş amık. Ah.
Neden?
Arkadaşlar videoyu
Kaç abonesi var bak. O kanalın on dokuz ka- abonesi var. Bizim elli iki şu an.
evet. Arkadaşlar şimdi videoyu sevmiyorsan izleme.
Aynen. Sana ne?
Sana izle diye zorunlu diye bir tane şey yok. Sen niye bunu ısrar ediyorsun ki? Israr.
İsrar.
Israr ediyorsun ki. Yapmıyorsan izleme. Sevmiyorsan izleme. Dislike atmana gerek yok. İzleme lan.
Neden atıyorsun?
Ben buna dislike atıyorum <laughs> yorumuna. <laughs> Ee, şimdi hemen diğerine geçelim.
Diyorum o dislike atan çocuğundur.
Evet arkadaşlar, bu hangi videonun altına gelmiş söyle İçer abi.
Agar P V P nokta com ölen ölen Yiğitcan abim aramıza katıldı. Bu benim ilk bilgisayar aldığım zaman.
Aynen. İlk bilgisayar aldığı zaman, ilk aramıza katıldığı zaman arkadaşlar. Ee, ilk defa o zaman bizimle beraber olmuştu. Ee, şimdi çok amaçlı oyun iyi olmuş demiş. Yarın Erdemir güzel video olmuş. Engin Erdemir çok güzel olmuş. Hepinize teşekkürler. Şunları da teker teker beğenelim. Evet. Arkadaşlar bu arada bu şarkının adı Deadpool e, şarkısı yazınca çıkıyor. Ee, evet.
Yani şarkıyı anlamışlardır.
Bu arada Uğur şu an gitti. Çağrıda yok.
Aynen.
Tamam, hemen diğerine geçelim.
İnterneti kapatıp gelecek.
Evet arkadaşlar, bu hangi videonun altına gelmiş? Bak İçen abi.
Webcam Clash Royale birinci bölüm.
Aynen arkadaşlar, bu İçen abi çektiği, kanala attığı ilk video arkadaşlar. Ee, ilk defa bu kanala video atmıştı. O da bayağı görüntülenme aldı. Gerçekten çok iyi. Arkadaşlar biz demiştik arkadaşlar bugün video gelecek. Tabii bundan önce İçen abi ekipmanlar falan alınana kadar, bizim de sınav haftalarımız bitene kadar hiç video gelmedi. O yüzden çok az video çektiğimiz için de birden bunu çekince görüntülenme patlaması oldu. Biz demişiz ki arkadaşlar bugün video gelecek, yarın da video atacağım demişiz. Ondan sonra e, gelir demişiz. Bundan sonra altı buçukta ya da altıda inşallah çekeriz demişiz video. Çok güzel video olduğunu düşünüyorum. Ee, Yiğit abinin ses gelmiyor demiş. Nameless T M. Bence geliyor. Senin hoparlörde sıkıntı var. Bugün video gelmeyecek mi?
Ya da kulaklıkta.
Ama aynen. Bugün video gelmeyecek ama yarın iki video gelecek. Söz demiş. Tamam, bize söz vererek bari. Söz verdik. <laughs> Camtasia içinde crack yapmayı bilmiyor musun demiş. Ee, Odun oyuncu da güzel, bu serinin devamı gelsin Çağın abi. Tabi arkadaşlar herhalde yaşı büyük bunun. <laughs> Çağın abi demiş, gülücük atmış. Evet arkadaşlar. E, şimdi kapanışla bitireceğim.
Bakın. Çok amaçlı oyun neye bak. Bekle bir dakika. Çok amaçlı oyun ne demek istemiş biliyor musun? Biz hani en üstte yazmışız ya.
Ha.
Onun tekrarını yapmış. Daha yani arkadaşlar açıklamış.
Tamam. Aa, ben de hemen şimdi kapanış yapalım, gidelim. Evet arkadaşlar. E, arkadaşlar. Evet arkadaşlar. E, bu arada arkadaşlar kapanışı da şu anda gerçekleştiriyoruz ve bu arada yani bizim e, bu videoyu çekmemizin amacı sizi özel olarak tanıtmak değil yani. Bu, aa, bunu çekmiş kötü yorum attım diye düşünmeyin arkadaşlar. Hatta aksine iyi yorum olarak söyleyebilirsiniz. Yani iyi yorum atarak zaten videoya da çıkabilirsiniz. Eğer videoya çok çıkmak istiyorsanız.
Aynen.
Yani zaten kötü yorum atanlar bu kanaldan direkt banlanıyor yani. Bu kanalda durmuyorlar arkadaşlar. Yani o yüzden Boş boş atmaya da çalışmayın. Hatta arkadaşlar en iyi olan kötü yorum atana tag life yapmaktır arkadaşlar. İşte o zaman o zaman Nameless Gamers'ın tam bir ailesi olursunuz arkadaşlar. O zaman tam bir aile oluruz. Değil mi?
Evet.
<laughs> Uğur sen geldin. Tamam, Uğur gelmemiş. Uğur geldi zannettim ama gelmemiş. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.